Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Seviye yükseltme haftası devam ettiği için biz de yükseltmelere devam ediyoruz. Yeni bir hero buldum. Yeni bir hero buldum. Gerçekten çok güzel. Çok enfes bir karakter. Yani oyunda kesinlikle herkesin çok istediği bir karakter. Prestiji de hiç fena değil aslında. Ama prestijinden ziyade işlevi, oyundaki faaliyeti çok önemli. Çok da dehşetli arkadaşlar. Bu arada başlamışken like atmadıysanız atarsanız iyi olur diyoruz. Bak oraya şuraya da yazdım. Şurada da yazıyor. Neyse. <laughs> Çok etkili bir karakter. Uzun zamandır da bekliyorum. Yani arenaya gelse arkadaşlar 170-180 M'yi görebilir. Yani 200 M'yi görür mü derseniz neden olmasın derim. Hak eden bir karakterdir. Bomba gibi bir şey arkadaşlar. Bizim yeni 6 yıldızımız arkadaşlar teknoloji sınıfından tabii ki Warlock arkadaşlar. Çok çok etkili. Özellikle ittifak savaşlarında saldırıda tercih edilen bir karakterimiz. İlk geldiğinde defansa tercih ediliyordu. Daha sonra saldırıda inanılmaz etkili oldu. Ön plana çıktı. Özellikle arkadaşlar Warlock iyileşme yapan karakterleri felç ediyor. İttifak savaşlarında da biliyorsunuz iyileşme ustalıkları açık. İyileşme ustalığı açık olduğu için de direkt felç ediyor arkadaşlar. Ne yapıyor? İyileşmeleri engelli ve pasif bir şekilde engellediği için hiçbir etkilenmiyor. Artı eğer kopya ise iyileşmeyi engellediği için arkadaşlar rakibin canı da gitmeye başlıyor. Çünkü bozma yiyor. Bozma yiyor karakter. Ve tabii ki aynı zamanda rakiplerin arkadaşlar güç barlarını da boşaltıyor hiçbir şey yapmadan. Çok etkili bir karakter. Şimdi bu karakterimizi yükseltelim. Bakalım elimizdeki izoların durumu nedir? <laughs> İzolar her geçen gün düşüyor arkadaşlar. Yani evet çok kristal açıyoruz, çok kopya yapıyoruz, çok izo buluyoruz ama daha fazlası şeklinde seviye yükseltiyoruz. Neyse. Şimdi buradan ilk olarak teknoları bir alalım. Gel bakalım. Önce teknoları basabildiğin kadar. Bunu 6 yıldız şimdilik arkadaşlar R1'de tutacağım çünkü R2 açacak eşya yok elimde. Çok kıtlık yani çok çok kıtlık dönemlerindeyiz. Eşya babında gerçekten de sıkıntı yaşıyoruz. Neyse artık sıradan gidelim. Normalde temelden basacaktım ama yapacak bir şey yok acı. Gördün mü basacaksın. 6 yıldız R1 atacağız ve şimdi bir gameplay çok kaliteli. Yani 10 üzerinden 9-9.5 veririm ben buna her türlü. Şöyle evvela temelden devam edelim. Temelle dursun. <laughs> Temeller de bitti. Harbi temeller de bitti acılar. Bak şununla beraber bitiyor abi.
Al. Hüzün tablosu yahu. Abi 460 tane izomuz kaldı. Allah Allah. <laughs> Hadi bu hafta yükselttik. Önümüzdeki haftaya şeyi bulamayacağız yani. İzo bulamayacağız yükseltmeye. Neyse dur bakalım, Allah kerim. Şuradan alalım biraz. Yani hero kopyalasan da fark etmiyor ki. <laughs> Kopyalıyoruz kopyalıyoruz. Tabi dediğim gibi benim harcadığım izo ve altın tabii ki yani birçok standart oyuncudan çok çok daha fazla. O kadar da olsun. R2 atmak için arkadaşlar T4'üm <laughs> Alfa 2'm 0 abi. <laughs> Hiçbir şeyim kalmamış ya, Allah Allah. 6 yıldız R1'e baktığımızda 23.000 canı var. 3000 gibi de güzel kaliteli bir saldırı gücü var. Biliyorsunuz Warlock'un sinerjiye falan ihtiyacı yok. Tabii ki sinerji olsa artısı olur ama şimdi Warlock'un arkadaşlar biraz gameplay'ine bakalım. İttifak savaşında gösteremeyeceğim için şöyle iyileşme yapan bir yer buldum. Ve burada birazcık size göstereceğim inşallah arkadaşlar. Burada hem zindelik karesi var hem de karakterlerin kendileri iyileşiyor. Hadi Warlock'la bir gidelim bakalım. Dediğim gibi kopya olsaydı bozma hasarı da verirdi. Her siperde arkadaşlar gördüğünüz üzere rakibin üzerine sarı sarı zımbırtılar veriyor. Ve artık istediği kadar iyileşebilir. Şu anda iyileşme modunda. Dikkat edin rakibin güç barı nasıl boşalıyor. Eğer ben kopya olmuş olsaydım arkadaşlar bu sefer de bozma hasarı da yerdi. Ve kopya sayısı ne kadar yüksekse o kadar da güzel bozma hasarı veriyor Warlock abimiz. Tabi L2'si de Warlock'un oldukça etkili arkadaşlar. Oldukça etkili. Hem zırh kırması hem çoklu kombosu. Yine Warlock'un üzerinde zırh varken arkadaşlar, zırh varken rakipler özel saldırıyla asla kritik atamaz. Buna Corvus gibi, Ghost gibi garanti kritik atan karakterler dahil. Ama sadece özel saldırıdan bahsediyorum. Üzerinde zırhı varsa özel saldırılardan arkadaşlar kritik hasar yemez bu arkadaşımız. Devam edelim. Nebula da keza çok fazla sağlık basan bir karakter. Bir kere daha Warlock'la girelim. Aynı zamanda biliyorsunuz Warlock'un bayağı bir bağışıklığı var. Kanama, zehir, ani soğuk. Bununla ilgili bir iki tane daha bıdı bıdı yanında olabilir. Henüz vurmuyorum çünkü sağlık açacak. Ah, ama o bana vuruyor vicdansız. Şimdi madem sağlığımız gitti arkadaşlar, o zaman L3'ünü gösterelim. L3 attığı zaman da rakibin üzerinde yüklü olan şu kırmızı yükler var ya, pasif virüs. Onun sayısı başına %5 sağlık dolduruyor arkadaşlar. Birazdan göreceğiz inşallah. Tabi orada %5 yazıyor ama bazen <laughs> %5 vermedi.
Şöyle %65 sağlığım var. Normalde 15 bası bunun %80'e çıkarması lazım. Bazen %10, %80, %5 ile %4, %4,5'da verdiği oluyor. Bakalım kaça çıkartacak canımızı? %80 ama dediğini yaptı. Vay vicdansız. <laughs> Bir anda %15 can bastım ve bunu basmaya devam edebilirim. L3 attıkça da böyle bir mevzusu var Warlock'un. Gerçekten çok kaliteli. Ama unutmayın arkadaşlar, yani asıl potansiyelini sağlayabilmesi için eğer karada ekstra şeyler yoksa, hani aylık maceralar geliyor orada işte iyileşme engellersen saldırı gücün artar tarzında ekstra bir durum yoksa iyileşen karakterlere karşı çok çok etkili. Aynı zamanda zayıflatıcı hasarları da veriyor pasif ve aktif. Dediğim gibi kopyaysa bozma verir. Öteki türlü arkadaşlar mesela şöyle ağır saldırı yaptığınızda her ağır saldırı garanti kanama hasarı verir. Her ağır saldırı garanti kanama hasarı verir. Eğer L1 atarsanız da şok hasarı verirsiniz. Fakat L1 attığınızda rakibin üzerine attığınız şu iyileşme engellemesi kalkar arkadaşlar. O zaman kalkar, haberiniz olsun. Şöyle yakışıklı bir de L2 atıyorum. Finali yapıyor. Eğer siper ağır saldırı oynarsanız ve rakipler kanama yiyorsa combo başına düşen hasar daha da yüksek olur. Yani daha fazla hasar atar. Haberiniz olsun. Dım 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 devam edeceğiz ama İnşallah oyun bize müsaade ederse, öyle bir niyeti varsa isteyelim ve küçük enerjimizi kullanalım. Gel bakalım. Aynı mantık. Mesela iyileşen karakterlere karşı önce atın siperlerinizi. 20 yüke çıksın. Hop. Hadi neyse vurayım normal. Zaten geldik. <laughs> Mesela orta ağır saldırı oynayarak rakibi kendi köşesine de sıkıştırabilirsiniz. Kritiği de hiç fena değil. 6 yıldız R1 bu arada. Dikkatinizi cımbızla çekerim. <laughs> Kritik atması da ben seviyorum ya. Çok. Gerçi bu adamı kim sevmez? Bilmeyen sevmez. Bilmeyen sevmez ya da elinde olmayan sevmez. <laughs> Onun dışında bu elemanı herkes sever. Gerçekten çok kaliteli. Özellikle kopya olduğu zaman yani küçük küçük göğüsü 100 100 200 200 gördüğünüz pasif hasarları deli dehşet olur arkadaşlar. Bunun dışında bir şey daha size göstermek isterim Warlock'la ilgili. Temassız saldırı yapan karakterlerin arkadaşlar güç barını boşaltır. Onu da hemen bir gösterelim.
Şöyle bir tane domino bulabilirsem eğer. Şurada bir tane domino var. Domino'ya gelelim. Mesela siper attığımızda hani temassız olduğu için o siperi yemiyor ya arkadaşlar. O zaman güç barı boşalıyor. Ve tabii ki kopyaysa da bozma da veriyoruz. Bak dikkat edelim. Rakibin güç barına bakın. Siper yedi. Yemese bir <laughs> 7 yapacak bir şey yok. Ha, siper yiyor yazalım. Aa, şu anda yemedi. Siper yemediği zaman da çok güzel bir şekilde güç barı boşaltıyor. Bunu mesela biz Havok'ta da çok iyi kullanıyoruz. Havok'ta da çok etkili oluyor arkadaşlar. Hem Havok zarar veremiyor Warlock'a. Üzerinde zırhı olduğu için zırh kıramadığı sürece plazma patlaması veremiyor. Hem de gücünü boşaltıyoruz. Gücünü boşalttığımız için de kendi plazma yükleri de otomatik olarak düşüyor. Warlock kopya olduğu zaman nasıl oluyor? Onu da bir gösterelim arkadaşlar. Eğer bir tane Havok bulabilirsem bakayım Havok var mı? Bulamadık. O zaman <laughs> Domino'dan devam edelim. Domino. Bir ara ne güzel şey vardı ya böyle. Yazıyordum direkt onun kendisi çıkıyordu 6R3 falan. Dövüşüyorduk ne güzel. Bak bu sefer de bunun bende 5 yıldızının kopyalısı var arkadaşlar. Kopyalı dikkat edin. Rakibe nasıl bozma verecek? Pasif bozma olduğu için iyileşme ustalıkları zaten normalde işe yaramıyordu. Dur, vurmayalım da. Dikkat edin arkadaşlar, 216 216 bozma veriyor. O yarım saniyede süren bozma. Yani saniyede 500 500 sürüyor. Atıyorum 2 saniye sürse 1000 hasarı vermiş olursunuz. Ve bunu sürekli yapabildiği için arkadaşlar oyun içerisinde gözle görülmese de çok yüksek bir zayıflatıcı hasarı vermiş olur. <laughs> Warlock Reis tipi de biraz şekil şükeldir abimizin diyorum arkadaşlar. Warlock vatanı millete hayırlı olsun 6 yıldızı. İnşallah eşyaları bulabilirsem kopyasızken bile arkadaşlar Warlock Reis'i atarım. Yani R3 atarım. Datasına da ufaktan bir bakalım. Datasına baktığımızda kritik atma oranı çok yüksek. %23. Kritik attığında verdiği hasar oranı da oyunun en yükseklerinden %283. O yüzden de çok etkili. Zırh puanı ve blok becerisi ortalama fakat üzerinde zırhlanma takviyesi olduğu için ortalamanın kendisini bir tık üzerine çıkartıyor arkadaşlar. Çok kaliteli bir karakter. Yani bulduğum için çok mutlu oldum.
Karakterlerden bir tanesi ki biliyorsunuz artık ben oyuna eklenen her yeni 6 yıldızı alıyorum. Bende olmayıp arenada olsa bile yine Allah'a hamdolsun elhamdülillah. Alıyoruz arkadaşlar. Onlar bile yani onların içerisinde de çok nadir keyiflendiren var. Mesela bu sezon için 2 euro söyleyebilirim. Bir tanesi Bruce Lee, bir tanesi de tabii ki Herkül. Onlar da 6 yıldız R3 zaten bizde. Yine elhamdülillah. Warlock'u da vakti geldiğinde arkadaşlar 6 yıldız R3'e atabiliriz diyorum inşallah. 10 üzerinden kesinlikle 9 ve üstünü hak eden çok kaliteli bir hero. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmak isterseniz like butonuna basabilirsiniz. Önemli. Her like'a ben arkadaşlar 10.000 dolar alıyorum. Yani 10 kişi bassa 10.000 dolar. Allah bereket versin. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.